Yes, it's like we don't play four games at the same time, so we only play the next game against Sivas, and this is a very important game for them, for us.
Tabii ki aslında önümüzde 4 maç olsa da bu 4 maçı aynı anda oynayamayacağımız için şu anda önümüzdeki Sivas maçına odaklandık. Rakibe hazırlanma şeklimiz her zamanki şekilde hazırlanıyoruz. Hani herhangi bir farklılık göstermiyor. Tabii ki bu karşılaşma hem Sivasspor açısından hem de bizim açımızdan önemli. Çünkü ligde kalma açısından çok kritik bir maç oynayacağız. Bunun farkında olarak çalışmalarımızı sürdürdük hafta boyunca. Rakibe o şekilde hazırlandık. Belli bir kalitemiz var. Oyuncularımız da bu kalite doğrultusunda kendilerini en iyi şekilde hazırlıyorlar ve bu maçın önemini biliyorlar. Karşılaşmaya bu şekilde en iyi şekilde hazırlandık diyebilirim. Ben buraya aslında geldiğimden beri en büyük niyetim oyuncuları karşılaşmalara en iyi şekilde hazırlamak. Tabii ki yani maçların sonucunu önceden bilemiyoruz, ne olacağını bilemeyiz. Sadece oynadıktan sonra sonuçları bilebileceğiz. Ama şunu söyleyebilirim, oyuncularımı ben en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Ligin son maçına kadar, son oynayacağımız dakikaya kadar tüm maçları kazanmak için elimizden geleni yapacağız takım olarak.